Bismillahirrahmanirrahim. Bugün İbranice'de alfabeyi göreceğiz inşallah. İbranice alfabesi normalde insanların gözüne biraz alışılmamış gelen ve uzak durulan bir alfabe, alışılmış olmadığı için aslında Arap alfabesine çoğu harfi benziyor. Hatta ilk harfi Alef. Yani Arapçada Elif, Arapça, e, İbranice'de Alef. Alef harfiyle başlıyor. İbranice alfabe nasıl bir alfabe? İbranice'de Türkçe'de olduğu gibi büyük harf, küçük harf yazımı yok. Alfabe metin yazısı ve el yazısı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve her harfin bir sayı değeri var. Sofit harfler dışında bazı harflerin sofit harfleri halleri de var. Sofit son demek zaten. Yani harflerin sonda yazılış şekilleri var bazı harflerin. Onları diğer ders göreceğiz. Sofit harflerin sayı değeri yoktur. Normal harflerin sayı değeri vardır İbrani alfabesinde. Evet. İlk harf Elif. Pardon, Alef harfi. Alef harfi. Şekli çok X'e benziyor aslında. X gibi. Sayı değeri bir. İkinci harf Bet harfi. Sayı değeri iki. Üçüncü harf Cimel harfi. Sayı değeri üç. Dördüncü harf Dalet harfi. Sayı değeri dört. Arapçadaki yine altıya da benziyor bu harf. H, Hey harfi. Hey harfi. Sayı değeri beş. Hey harfinin sayı değeri beş. Vav harfi. Sayı değeri altı. Sayı değeri altı ki zaten normalde de altıya benziyor. Zaten altı gibi yani. altı Arapçada bu şekilde. Şurada hafif bir tırtık gibi bir durum var. Keskinlik var. O da bazen yazarken öyle olmuyor. Yani daha düz çiziyorlar o kısmı. O yazıya göre değişiyor. Özellikle el yazılarında. Onları daha da birlikte göreceğiz. Bu yedinci harf Zeyn harfi. Sonra gelen sekizinci harf Het harfi. Het. Normalde het de diyorlar. Het diyorlar. Kıkırdaksız yani boğazı kıkırdatmadan söylüyorlar. Fakat genellikle normalde İbranice'de het şeklinde söyleniyor. Bakın burada gördüğümüz hey harfinin aynısı ama şurası bitiştirmemiş. Şurayı bitiştirerek yapıyor het'te. Daha sonra hangi harf geliyor? Tet harfi. Tet harfimize sayı değeri dokuz İbranice'de. Sonra yud harfi geliyor. Bu harfin sayı değeri de on.
Şöyle bir çizgi gibi ortada bir kıvrım var ve küçük bir çizgi gibi de gelebiliyor. Sonra gelen harf kuf harfi. Kuf harfinin sayı değeri yirmi. Sonra Ahmet harfi geliyor. Daha kıvrımlı, S'ye benziyor. Sayı değeri otuz. Sonra mem harfi geliyor. Sayı değeri kırk. Arapçadaki H'ye çok benziyor. Sonra nun harfi geliyor. Adı da benziyor. Mesela Arapçada nun harfi var. Nun harfinin sayı değeri de elli ve bu şekilde yazılıyor. Daha sonra hangi harf geliyor? Sameh. Sameh harfinin sayı değeri de altmış. Sonraki harf Ayn harfi, sayı değeri yetmiş. Sonraki harf P harfi. F de diyorlar, P de diyorlar. Genelde P derler ama. Sayı değeri seksen. Bu mesela P harfinin içlerinde bazı harflerle birlikte e, sofit harfi de var. Onları diğer ders göstereceğim. Yani sonda yazılan halini söylüyor. Fakat dediğim gibi sofit harflerin sayı değeri yok. Daha sonra gelen harf Sadık. Sadık. Sadik harfi. Sadik. Sayı değeri doksan. Sayı değeri doksan. Evet. Sonraki harf kuf harfi. Sayı değeri yüz. Bu arada yukarıda kuf demişim. Şu harf kaf harfi. Altta bulunan bu harf kuf harfi. Yukarıda şu kaf. Bu kuf harfi. Kuf harfinin sayı değeri yüzdür. Sonra gelen harf reş harfi. Reş harfi yorgunluk. Yani yorgun gibi yani söyleniyor. Reş, reş. Yorgunluk. iki yüz. Sayı değeri iki yüzdür. Üçüncü harf bakın Arapçadaki şin harfinin başlangıç kısmına benziyor. Baş kısmının aynısı zaten. Şurada da bir çizgi koymuşlar. Bu harfin sayı değeri de üç yüzdür. Ve metin yazısından son harfimiz olan taf harfinin sayı değeri de dört yüzdür. Evet, İbrani alfabe bu şekilde. Diğer ders sofit harfler nedir? Alfabe yazım halinde, el yazısı şeklinde yazılınca nasıl farklılıklar gösteriyor gibi bunları değineceğiz inşallah. Bol bol tekrar yapıp bu harfleri yazın ve bol bol görüp e, aşina olmaya çalışalım. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.